Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah. Allah bizleri bir göz açıp kapayana kadar dahi olsa Hazreti Muhammed'den ve onun ehli beytinden ayırmasın inşallah. Dostlarımızın bugünlerde çokça sorduğu sorulardan birine inşallah cevap vererek e, bu programa başlayacağız inşallah. İmam Mehdi aleyhisselam niçin gaybette ve o Hazret neden zuhur etmiyor bunca dualara ve bunca beklentilere rağmen? İnşallah bu sorunun cevabını vereceğiz e, bu programda. E, sonra daha sonra da dostlarımızla inşallah diğer soruların cevabını vermeye çalışacağız. Öncelikle İmam Mehdi aleyhisselam neden gaybette, neden gözlerden uzak? Bu sorunun cevabına bakalım. İmamlarımıza zamanında neden İmam Mehdi gaybette olacak diye sorduklarında imamlarımız buyuruyorlar ki öldürülme endişesinden dolayı. E, ve buyuruyorlar ki eğer o İmam Hasan el-Askeri aleyhisselamdan sonra e, normal yaşantıya devam etseydi muhakkak ki kılıçlarla öldürülecekti diye buyurmuşlar imamlarımız. Yani zaten tarihi verilerde aynı şekilde İmam Hasan el-Askeri aleyhisselamdan sonra Halife, Abbasi halifesi ve askerleri İmam Mehdi aleyhisselamı öldürmek için harekete geçti ve imam da gözlerden gayba çekildi şeklinde tarihlerde de zaten yazılıdır. Gâbe havfel katl. Öldürülmeden dolayı, öldürülme endişesinden dolayı İmam Mehdi aleyhisselam gayba çekilmişti. Bu e, birinci konudur. Ancak gerçekten sebep acaba bu muydu İmam Mehdi'nin gayba çekilme sebebi? Diğer cevaplara bakalım. Bir diğer sorudaki imamlarımıza sorular, İmam Mehdi niçin gaybette olacak şeklinde imamlarımız buyuruyorlar ki her imam yaşadığı dönemde kendi zamanının hakimleri ve yöneticileri tarafından kuşatılırdı, kuşatma altına alırdı, alınırdı ve her bir zalimin biatı imamın boynunda olurdu. Ancak İmam Mehdi aleyhisselam geldiğinde hiçbir zalimin ve hiçbir yöneticinin onun boynunda hakkı ve minneti olmayacak diye buyurmuşlar. Ha, buradan bir derste çıkıyor ki gelecek nesillerin hiçbirisi zalime boyun eğmemelidir. Ama gerçek sebep hakikaten bu mu? Çünkü bakın Hazreti Ali, İmam Hasan, İmam Hüseyin, ondan sonraki imamlarımız özellikle her birisi kendi zamanının yöneticisi iş başında olduğu zamanda onunla sulh etmek zorunda kalmış ve hatta kimi zaman zahirde de olsa, e, görüntüde de olsa bir zahiri biatta olmuştur. Mesela İmam Rıza aleyhisselam gibi. Ancak İmam Mehdi aleyhisselam geldiğinde başının üstünde hiçbir zalim yönetici ve tağut olmayacak şeklinde buyurmuşlardır. Onun için gaybete çekilmiştir. Bir diğer cevap ise imamlarımıza sorduklarında buyurmuşlar ki önceki peygamberler nasıl gözlerden uzak kalmışlarsa İmam Mehdi aleyhisselam da aynı şekilde gözlerden uzak kalmak durumundadır. Mesela Hazreti Yusuf'un yıllarca Yusuf peygamber olduğunu e, gizlediği gibi, Hazreti Musa'nın Tur Dağı'nda gayba çekildiği gibi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin e, Hira mağarasında gözlerden uzağa çekildiği gibi, önceki peygamberlerin sünneti ve olayları nasıl idiyse İmam Mehdi de aynı şekilde gaybete çekilecek şeklinde cevaplar buyurmuşlardır. Ancak gerçek sebep bu mu? Tamamı bu mu? Asla değil. Ve bunun gibi birçok sorular ki aynı şekilde imamlarımıza sorulmuş. Bir cevapta da şöyle buyurmuşlar. Müminlerin imtihandan geçirilmesi lazım. Sınavdan geçeceğiz. Dökülenler dökülecek. Sağlam müminler kalana dek İmam Mehdi aleyhisselam gaybette kalmaya devam edecek, gözlerden uzak kalacak. Hepimiz sınavlardan geçiyoruz. Elenenler olduğunu görüyoruz. Ehl-i Beyt yolundan yüz çevirenler olduğunu görüyoruz. İmam Mehdi neden bu kadar gayipte kaldı diye itiraz ve isyan edenler olduğunu görüyoruz. Başka inançlara sapanlar görüyoruz. Bütün bunların ayrışması ve saftan çıkması gerekiyor. İmtihan dünyasıdır bu.
İmam Mehdi'nin gaybete çekilmesi de Ehl-i Beyt dostları için bir imtihan ve sınavdır. Bakalım kimler sabırlı olacaklar? Kimler sabırla bekleyecekler? Kimler bu yolda sağlam bir şekilde devam edecekler şeklinde. Veya bir başkası sorduğu zaman imamlarımız buyurmuşlar ki, kafir olanların bedeninde şu anda mevcut olan müminlerin sülplerinin ayrılması diye buyurmuşlar. Hazreti Nuh peygamberin zamanındaki Hazreti Nuh peygamber gemiyi yapmaya başlamıştı. Neden o tufan çok uzun müddet sonra geldi? Allah buyurdu ki kafirlerin bedenindeki müminler ayrılsın, tam saflar birbirinden ayrılmış olsun diye. Ama bunların hiçbirisi gerçek sebep tamamını teşkil etmiyor. Yani İmam Mehdi Aleyhisselam'ın öldürülmeden dolayı endişesi veya boynunda zalimlerin biatının olmamış olması veya önceki peygamberler nasıl e, gayba çekildiyse bir kısmı onun da gayba çekilmiş olması gerekir gibi bunların hepsi yan sebeplerdir. Asıl sebebinin tam olarak ne oldu? Yani İmam Mehdi neden gayba çekildi? Tam olarak sebebi aslında ancak İmam Mehdi Aleyhisselam zuhur ettiği zaman anlaşılmış olacak açıkçası. Şu anda sebebinin ne olduğunu tam olarak bilemiyoruz. Tıpkı neye benziyor bu? Hazreti Musa ile Hazreti Hızır yoldaş olmuşlardı. Hazreti Hızır ilim olarak bazı yönlerden Hazreti Musa'dan üstün idi. Hazreti Musa dedi ki, ey Hızır, Allah'ın sana öğrettikleri o özel ilimden bana da öğret, beni de kendine yoldaş eyle. Parantez, Hazreti Musa gibi bir peygamber dahi o kadar ilim sahibi olmasına rağmen Hazreti Hızır'dan ilim öğrenmek istiyorsa, hiçbir zaman deme ki benim artık ilime ihtiyacım yok. Hazreti Musa gibi bir peygamber dahi Hazreti Hızır'ın önünde diz çökmeye hazırdı. O ikisi yoldaş oldular. Bakın bunların hepsi Kur'an ayetidir. Hazreti Hızır dedi ki bak sen dayanamazsın benimle yoldaşlığa. Hazreti Musa dedi ki inşallah itiraz etmeyeceğim sana. Yoldaş oldular, yola çıktılar. Bir gemiye bindiler. Hazreti Hızır başladı gemiyi delmeye, gemi su almaya başladı. Hazreti Musa dedi ki bindiğin gemiyi neden deliyorsun? Niye bu gemiye zarar veriyorsun? Niye bizi boğulma tehlikesine atıyorsun diye. Hazreti Hızır dedi ki bana itiraz etme demiştim. Devam ettiler.
Yolda yürürken Hazreti Hızır peygamber bir çocuğu öldürdü. Kur'an ayeti bu. Bir çocuğu durduk yere öldürdü. Kehf suresine bir bakın. Hazreti Musa dedi ki suçsuz yere bir çocuğu mu öldürdün? Hızır dedi ki sana demiştim itiraz etme. Bir miktar daha yürüdüler. Bir duvar vardı yıkılmak üzere olan. Hazreti Hızır o duvarı bir işçilik yaparak doğrulttu, düzeltti. Hazreti Musa dedi ki isteseydin bir ücret alırdın. Yani niye boşu boşuna bu duvarı doğrulttun, yıkılmak üzere, bırak yıkılsın deyince Hazreti Hızır dedi ki seninle benim aramda ayrılık saati geldi ve sebeplerini de açıkladı. Gemiyi deldim çünkü ileride bir korsanlar vardı, hırsızlar vardı. Onlar bütün gemilere el koyuyorlardı. Gemiyi deldim ki su alsın, bozuk gemiye el, at, el atmazlar. Daha sonra biz gemiyi tamir ederdik ki ettik de. Çocuğu öldürdüm çünkü o büyüdüğünde anne babasını yoldan çıkaracaktı. Mümin olan bu anne baba onların onun yüzünden kafir olacaktı. Suçu işlemeden cezasını verdim. Not, Hazreti Hızır'a özel bir e, hükümdür bu. Normalde suç işlenmeyene ceza vermezler. O duvarı düzelttim çünkü yetim çocukların hazineleri vardı babalarından kalmış o duvarın altında. Duvar tam yıkılsa ortaya çıkacaktı. O hazine ortaya çıkmasın, çocuklar büyüyene kadar orada korunsun diye o duvarı yaktım, yaptım dedi ve Hazreti Musa'dan ayrıldı. Yani Hazreti Musa ile Hızır'ın meselesinde de olayın gerçek yüzü daha sonradan ortaya çıktı. İmam Mehdi Aleyhisselam'ın neden gaybette olduğu meselesi de aynı böyledir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam gayıptadır ancak geldiği zaman, zuhur ettiği zaman anlaşılacak onun neden gaybete çekildiğinin tam olarak sebebinin ne olduğu ancak o zaman anlaşılacak. Efendim, bir diğer konu bizim inançlarımızın, itikatlarımızın bazı bölümleri akılla tam olarak anlaşılır, bazı bölümleri gayıpla alakalıdır. Yani İnsan bazı şeyleri hisseder, akleder, bir yerlere ulaşır, vicdanıyla bir yerlerde e, bir sonuçlara varır ama bazen de bazı sonuçlara ulaşamaz. Ancak İmam Mehdi aleyhisselam zuhur ettiği zaman inşallah onun gayb, gaybete neden çekildiğinin tam manası da anlaşılmış olacak. Neden gayıpta olduğunun e, açıkçası iki yönü var. Bir yönü İmam Mehdi aleyhisselamla ilgili olan bölümüdür. Bir bölümü de bizimle ilgili olan bölümüdür. Şimdi bunları inşallah işlemeye çalışacağız. Bakın, İmam Mehdi aleyhisselam on ikinci imamdır ve o gaybete çekilmelidir. Eğer İmam Mehdi diğer babaları olan on bir imam gibi yaşasaydı, normal bir yaşam şeklini sürseydi, mutlaka ve mutlaka öbür imamların başına gelen musibetler ve öldürülmeler ve şehit olmaların sonucunda İmam Mehdi de şehit edilecekti. Ve onun için İmam Mehdi şehit olsaydı peki ondan sonra kim gelecekti? Ondan sonra artık biz bu dünyayı tasavvur edemeyiz. İmam Mehdi'siz bir dünyayı düşünemeyiz. Neden? Çünkü o olmalıdır ve eğer yeryüzünde hüccet olmasa yeryüzü ayakta durmaz ve kıyamet kopar. Ve bunu da bilmemiz lazımdı ki İmam Mehdi'nin o dünyaya geldiği zaman İmam Hasan-ül Askeri şehit olduktan sonra imamın gaybete çekilmekten başka bir çözüm yolu yoktu. Çözüm yolu yoktu çünkü öldürülmüş olacaktı ve şu anda da eğer İmam Mehdi aleyhisselam zuhur etse ortam hazır olmadığı için şu anda da şehit edilecek ve öldürülecektir. Mutlaka İmam Mehdi aleyhisselam geldiği zaman yeni bir programla gelmelidir ve yepyeni bir sayfa açılacak bu kainatta ve dünyanın normal seyri değişecek, büyük bir değişim olacak ve e, ortamın hazır olması lazım. Şu anda İmam Mehdi aleyhisselam eğer zuhur etmiyorsa şu anda onun gelişi için, zuhur etmesi için ortamın hazır olmadığından dolayıdır.
Bakın dostlar, Allah adildir. Adalet her şeyi olması gereken yere koymak demektir. Eğer ortam hazır ise, Allah'ın gücü kudreti kamil ise ki biz inanıyoruz, İmam Mehdi aleyhisselam da hazır ise, Müslümanlar ve müminler, insanlık hazır ise İmam niye zuhur etmesin? Allah adildir, kudreti yeterli ama insanlar hazır değil daha buna. Ve bunu bilelim ki itiraz etmenin yeri de yoktur. Bakın sizin telefonunuzun tuşlarında on iki tane tuş var. bir, iki, üç, dört, dokuz, sıfıra kadar yıldız ve kare. Toplam on iki tuş. Hiç itiraz eden oluyor mu? Neden bunun on iki tane tuşu var diye? Diyorsun ki hayır, bunu yapan mühendis o şekilde karar kılmıştır. Böyle maslahat görmüştür diye. İtiraz etmiyorsun. Bilgisayarının klavyesinin anahtarları F bir, F iki, on üç diye başlayan F on ikiye kadar devam ediyor. Hiç itiraz eden gördünüz mü? Neden bunun tuşları on iki tane diye? Yok. Çünkü bunu yapan böyle programlamış, böyle karar kılmış. Vücudunda sağ tarafında on iki, sol tarafında on iki tane kaburgan var. Hiç itiraz ediyor musun? Niye on iki tane kaburga var? Bunu yaratan Allah öyle karar kılmış ki on üç tane olsa vücudun dengesi bozulacak. on bir tane olsa yine vücudun dengesi bozulacak. İlla ki on iki tane olması lazım. Ve aynı şekilde mesela insanın e, doğa olayları da böyledir. Mesela e, aylar on iki tanedir. Kur'an ayetidir bu. on iki ay vardır Allah katında. Ezelden beri yeryüzü ve gökyüzü yaratılandan beri böyledir diye. Hiç itiraz eden duydunuz mu? Niye aylar on üç tane değil diye. Bunu yaratan Allah böyle yaratmıştır. Gerçi rivayetlerde de vardır ki on iki aylardan maksat bizzat on iki imamlardır. Allah'ın selamı onların üzerine olsun. Niye itiraz eden yok on iki ay niye var diye? Aynı şekilde imamlar Allah tarafından baştan on iki tane karar kılınmış. on biri şehit edildi. on ikincisi de şehit edilse kıyametin kopması lazım. Ama Allah onu koruyor. Neyle? Onu gaybette tutarak, gözlerden uzak tutarak şeklinde. Bu İmam Mehdi aleyhisselamla ilgili olan bölümüydü olayın. Gelelim bizimle ilgili olan bölümüne. Şu anda yeryüzünde İmam Mehdi aleyhisselamı özellikle bekleyen, bir kurtarıcıyı bekleyen iki fırka var. Özellikle bekleyen. Birisi İslam dünyasında ve özellikle ve özellikle Ehl-i Beyt dostları.
Bir diğeri ise kurtarıcıyı bekleyen dünya genelinde Hristiyan dünyası. Bu iki grup özellikle kurtarıcıyı bekleyenlerdir diye biliyoruz. Bakın, şu anda yeryüzüne hükmeden güçlü grup Hristiyanlar. Amerika, İngiltere, Fransa, Almanya, Rusya ve diğerleri. Dünyayı teknolojik olarak da en çok bu grup herkesten önde ve ilerliyor. Arkadan Çin ve Japonya daha arkadan geliyorlar. Kültürel olarak da dünyayı yöneten şu anda Hristiyanlar. Ve biliyoruz ki Hazreti İsa peygamber sadece ve sadece üç yıl peygamberlik yaptı. üç yıl yaptı. Hristiyanlara göre üç yılın sonunda çarmıha gerildi. Müslümanlara göre de göğe yükseldi Hazreti İsa aleyhisselam. Ve biz biliyoruz ki bir İncil olayı da var. Bakın, şu anda Hristiyanların elinde olan mevcut İncil, Hazreti İsa'ya nazil olan İncil değil. Müslümanlar bunu yanlış biliyorlar. Zannediyorlar ki bu İncil Hazreti İsa'ya inen İncil'di de Hristiyanlar onu tahrif, öyle değil. İncil aslı ve orijinali olarak şu anda İmam Mehdi Aleyhisselam'ın elinde. Çünkü biz biliyoruz ki İncil ve diğer peyg- peygamberlerin diğer emanetleri, Hazreti Yusuf'un gömleği, Hazreti Musa'nın asası, Hazreti Süleyman'ın yüzüğü gibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek sarığı ve bayrağı ve diğer taraftan da tabi Hazreti Ali'nin zülfikarı İmam Mehdi Aleyhisselam'ın elinde. İncil de aynı şekilde, Tevrat da, Zebur da Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın elinde. Şu an Hristiyan dünyada olan mevcut İncil'ler Hazreti İsa'dan altmış ila seksen yıl sonra yazıldı. Matta, Markos, Luka ve Yuhanna İncil'lerinin hiçbirisi Hazreti İsa'ya ait olan İncil'ler değil. Siz bunu İsa'nın İncil'i olarak Hristiyanların din adamlarına söylediğinizde sizinle alay ederler. Çok çok büyük İslam alimlerinin dahi biz sanki Hazreti İsa'ya aitmiş gibi konuşmalarını hayretle izliyoruz. Bunlar Hazreti İsa'ya ait olan İncil değil. Nasıl olur ki Hazreti İsa'nın hayatından bahsediyor bunlar? Hazreti İsa'ya ait değil. Ve bu Hristiyanların Biliyoruz ki bu Hazreti İsa'nın üç yıllık peygamberliği ki devam etti. Sanki Allah Hazreti İsa'yı ahir zamanda İmam Mehdi Aleyhisselam'ın bu büyük projesi için sakladı ve korudu. Hazreti İsa Hristiyan dünyaya etkili olabilecek tek şahsiyettir. Bu anda teknolojide, siyasette, fende, bilimde, sanatta her konuda önde olan Hristiyan dünyanın birçok olumsuz yönleri de var biliyoruz. Dünya ahlaki yönden zıvanatan çıktı, çivisinden çıktı, ipini kopardı. Ve bu Hristiyan dünyanın sözünü dinleyeceği, dinleyecekleri tek insan Hazreti İsa'dır. Allah Hazreti İsa'yı adeta koruyor ki sırf bu ki gelsin ve Hristiyan dünya onun vesilesiyle İslam'a ve Ehl-i Beyt'e ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a bağlansın. Ve bu noktada bakın, bütün dünyada Hazreti İsa'nın peygamberler içinde bir tek Hazreti İsa'nın timsali ve fotoğrafı var. Bütün dünyanın her yerinde de aynıdır bu. Naçizane ben mesela Ukrayna'daki kiliselerde Hazreti İsa'nın timsalini gördüm. Yunanistan'da gördüm. Bizzat Türkiye'mizde gördüm. Almanya'da gördüm. Hollanda'da gördüm. Ve Fransa'da gördüm. Bizzat Roma'da, İtalya'da gördüm. Hepsinde Hazreti İsa'nın timsali aynı. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Hemen hemen aynı fotoğraf. Tıpkı Ehl-i Beyt'in hadislerinde buyurulduğu gibi. Saçları kızıl, hafif sarı, yüzü beyaz, gül, gülün kırmızılığına çeken hafif bir beyaz renginde. Mesela hiç Hazreti İsa'nın esmer olan resmi yoktur. Zenci yoktur. Efendim çekik gözlü Çinlilere be, hep aynı fotoğraftır. Hindular da bunu bilir, bu Budistler de bunu bilir, Müslümanlar da bilir, Hristiyanları. Çekilen filmlerde dahi Hazreti İsa'nın timsali bellidir. Sanki Allah onun o timsalini koruyor ki geldiğinde yabancılık çekilmesin. Ehl-i Beyt'in buyruklarında da vardır. Hazreti İsa geldiğinde öğlene doğru, yani saat on ila on bir arası o civarlarda gökyüzünden inecek. Ee, sanki saçlarından zeytinyağı damlıyor, yani parlak bir, hani bir insan hamama girip çıktığında saçları parlar ya, o şekilde.
Ve gökten inecek ve bütün dünya onun inişini görecek. Bizzatihi Filistin topraklarına inecek şeklinde. Ve bu Hazreti İsa'nın geldiğini bütün Hristiyanlar görecekler. Ve biliyorsunuz ki e, Hazreti İsa'nın gelişini aynı şekilde geleceğine bizler de inanıyoruz. Ben hatta e, Ukrayna Kiev'deki bir konferansta e, bizi şahsımızı dinleyen rahiplere de şunu söyledim. Hazreti İsa geldiğinde ben bir Müslüman olarak ne derse iman edeceğim. Siz de iman edecek misiniz? Evet dediler. Dedim ki bizde olan hadisler şu şekildedir. Hazreti İsa gelecek ve İmam Mehdi Aleyhisselam'ın arkasında namaz kılacak. Bütün Müslümanlar ve müminler için bir iftihar değil midir ki İmam bizim ümmetimizden, Beni İsrail'in peygamberlerinden olan İsa peygamber gelip bizim imamımızın arkasında namaz kılacak. Bu bizim için bir gurur ve onur ve iftihar vesilesi değil mi? Müslümanlar niye Hazreti Mehdi'yi inkar ediyorlar? Ve buna göre de Hristiyanlar ve Müslümanların içinde de özellikle Ehl-i Beyt dostları İmam Mehdi Aleyhisselam'ı ve onlar da bir kurtarıcıyı bekliyorlar. Ve bunun da bilinmesinde fayda var ki Hristiyanlar normalde Filistin'de, Hazreti İsa Filistin'deydi. Orada Hazreti İsa'dan sonra tutanam, tutunamayınca ve Yahudiler de çok büyük haksızlıklar ve zulümler yapınca Hazreti İsa'nın taraftarları Mısır'a gittiler ve Mısır'dan da Avrupa'ya geçtiler. Avrupa'da o sırada demokrasi vardı. Roma'da, Yunan'da, eski Roma'da bir e, demokrasi vardı. O demokrasiden faydalanarak dinlerini yaydılar ve öyle ki iki yüz yıl sonra Roma İmparatoru Agustin Hristiyanlığı resmi bir din olarak ilan etmek zorunda kaldı. Çünkü ona uyan putperestlerin çoğu artık Hazreti İsa'nın dinine iman etmişlerdi. Üç yılın neticesinde bu kadar insan e, Hristiyanlığı kabul ettiler. Ve Hazreti İsa'nın İmam Mehdi projesinde çok büyük bir rolü olduğunu bilmenizde fayda var. Çünkü Hazreti İsa'yı kabul eden Hristiyanlara diyecek ki, sizler ki beni kabul ediyorsunuz, bilin ki ben işte diyorum ki bu Mehdi haktır, bu imam haktır. Ona göre Çok da e, önemlidir bu kısmı, Hristiyanlıkla ilgili olan kısmı. Ama Ehl-i Beyt dostlarına gelince zaten Ehl-i Beyt dostlarının doğal olarak İmam Mehdi Aleyhisselam'ın bu Ehl-i Beyt dostlarının e, içinden hareket etmesi ve bu bölgeden hareket etmesi, bu bölgede Ehl-i Beyt dostlarını da arkasına alarak bütün dünyaya davasını tanıtması ve davet etmesi kadar doğal bir şey olamaz. Dostlar, sohbetimiz birazdan devam edecek inşallah.